Hepinize Paris'ten, Notre Dame'dan, neredesin? Evet, burada. Merhabalar. İhtiramlı bir merhaba. Uzunca zamandır vlog çekmiyorum. Ee, YouTube'u bildiğiniz izbe bir yere bıraktım yaşamımın içinde. Ee, araya malum, e, korona girdi vesaire. Okulumla ilgilendim. Mezun oldum derken Art Weeks vesaire biraz sanatla haşır neşir oldum fazlaca ki bu bana çok çok iyi geldi o süreçte. Ve soluğu yeniden evvela Almanya'da, Dortmund'da, sonrasında da bugün Paris'te aldım. Bir süre buradayım, bir on gün kadar falan. Sadece Paris'te değil, genel olarak, e, bu taraflardayım, Avrupa'dayım. Ee, yeni geldim henüz buraya. Ee, Dortmund'dan geliyorum. <chuckles> Ay ya, bu arada umarım iyisinizdir. Biraz heyecanlandım. Klişe şeyleri söylemek istemiyorum. Zaten videoyu çekerken ne söylediğime dair pek de bilgim olmuyor. Üzerine yazıp çizmiyorum vesaire. Arkamda Notre Dame. Ee, iki sene evvel biliyorsunuz bir yangına, e, uğradı. Hatta aynı gün Mescid-i Aksa falan da yanmıştı. Halen kendine gelemedi Notre Dame. Umarım et, ebediyete kalabilir. Ee, tek vücut yekpare kalabilir. Hmm. Evet, şu an heyecanlandığım için durdum. Heh, ne yaptım? Onun azıcık bahsedivereyim madem. Geldim, gelir gelmez Montparnasse'da aldım soluğu. Bu l-, Kupol var, Kupol kahvesi var, Select var, Dom var, Rotonda var vesaire. Var da var. Yani, e, Picasso'nun, Pasqui'nin, Modigliani'nin, Fikret Mualla'nın, Abidin'in, e, ayak bastığı yerlerindeydim kısacası. Sürekli bulundukları, vakit geçirdikleri yerdeydim. Hemen ardından Notre Dame'ın buraya geldim ve bir yemek yedim. E, şimdi Aysel'i bekliyorum. Aslında bugün çekmeyecektim vlog, yarın çekecektim. Çekivereyim dedim çünkü Notre Dame müthiş, fevkalade. Ee, onun yanında çekmek de güzel hissettiriyor. Hmm, Aysel'i bekliyorum. Sanırım Aysel'le de, Aysel burada yaşayan bir arkadaşım bu arada. Ee, bir akşam yemeğinden bahsetti. Tam da anlamadım. Sanırım oraya gideceğiz. Ben de bilmiyorum. Bugünü tamamen o konuda bırakıverdim. Ee, yarın Versay'a gitmeyi düşünüyorum. O konuda biraz heyecanlıyım. D'Orsay var, Louvre var, var var var. Tabii ki de Fikret Mualla'nın evini de bulacağım. Ee, Impasse du Rouet'deydi. Yani Çıkrık Çıkmazı diye bir sokak var. Alesia metrosunun orada. Oraya gidip onu bulmam lazım. Fikret Mualla meftunu ben, biliyorsunuz. Ee, Çok da sıkmayayım. O üç dakika olmuş be. Eee, ben yavaştan gidivereyim. Eee, zaten ara ara biliyorsunuz böyle videolar çekiyorum. Onları da görürsünüz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bol, ay çok fazla ses çıktı öpücükte. Eee, şey, bay bay. Hoşça kalın şimdilik.
J'ai le cœur qui saigne, je me maquille, j'ai les yeux brillants, puis ils vacillent. J'ai le cœur brûlant, j'ai le cœur doux, je me connais par cœur, c'est mon atout. Tu as le cœur lourd, tu as le cœur gros, comme si demain je partais à nouveau. Je suis pas de celles qui te feront la peau, même si les caresses n'apaisent pas tous tes maux. Oh, sueña y no llores, estoy prendado de ti. Entiendo lo que dices, estás prendado de mí. Oh, sueña y no llores, estoy prendado de ti. Entiendo lo que dices, estás prendado de mí. Et dans ce dessin, j'aime les radios. Aucun de ces traits ne semble fioriture.
Okay. It's a video and it is finita.
C'est à travers ces peaux posées à la craie que je devine tes doutes et ce qui te plaît. Madame sait chanter, madame sait danser, madame fait ce qu'elle veut quand on la fait vibrer. Madame redoute la scène et puis ses tenues. Elle n'est plus la même, tu as l'air déçu. Oh, sueña y no llores, estoy prendado de ti. Entiendo lo que dices, estás prendado de mí. Oh, sueña y no llores, estoy prendado de ti. Entiendo lo que dices, estás prendado de mí.
Oh, sueña y no llores. Estoy prendado de ti. Entiendo lo que dices. Estás prendado de mí.
Donnez-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas. Donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi? Pa, pa, la, pa, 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 la. Offrez-moi du personnel, j'en ferai quoi? Un manoir à Neuchâtel, ce n'est pas pour moi. Offrez-moi la tour Eiffel, j'en ferai quoi? Pa, pa, la, pa, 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 la. Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité. J'en ai marre de vos bonnes manières, c'est trop pour moi. Moi je mange avec les mains et je suis comme ça. Je parle fort et je suis franche, excusez-moi. Fini l'hypocrisie, moi je me casse de là. J'en ai marre des lampes de bois. Regardez-moi, de toute manière je vous en veux pas. Et je suis comme ça. Je suis comme ça. Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité.
Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité. Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité.
I was scared of dentists and the dark. I was scared of pretty girls and starting conversations. All my friends are turning green. Yeah, the magician's assistant in their dream. Oh, oh, and they come unstuck. Lady, running down to the riptide, taken away to the dark side. I wanna be your left hand man. I love you when you're singing that song, and I got a lump in my throat, 'cause you're gonna sing the words wrong. Is this movie that I think you like? This guy decides to quit his job and head to New York City. This cowboy's running from himself. She's been living on the highest shelf. Oh, oh, and they come unstuck. Lady, running down to the riptide, taken away to the dark side. I wanna be your left hand man.
I love you when you're singing that song, and I got a lump in my throat, 'cause you're gonna sing the words wrong. I just wanna, I just wanna know if you're gonna, if you're gonna stay. I just gotta, I just gotta know. I can't have it, I can't have it any other way. I swear she's destined for the screen. Closest thing to Michelle Pfeiffer that you've ever seen.
Hepinize, e, Louvre'dan merhaba. Daha evvelden biliyorsunuz, e, Louvre'a gelmiştim. Sanırım altıncı defa oluyor bu, e, bu kez. Ve en sevdiğim salonlardan birindeyim. E, Géricault'un, Delacroix'ın, e, eserlerinin olduğu, hatta Delacroix'ın hemen arkamda, e, Halka Yol Gösteren Özgürlük adlı eseri var biliyorsunuz. E, isimli eseri var. E, salondayım. Burayı çok seviyorum. Dün, e, Orsay Müzesi, D'Orsay Müzesi'ndeydim. Ee, orada çok fazla şey video çekmedim. Ee, daha çok resimlerle ilgilendim çünkü empresyonizmin, e, duayenleri oradaydı biliyorsunuz. Onlarla, e, haşır neşir oldum. Ee, yarın gidiyorum Paris'ten, yarın Roma'ya geçeceğim. Hemen buradayken size biraz Delacroix'dan bahsedeyim. Hatta gidebilirsem önüne kadar gideceğim. Ee, Delacroix çok önemli birisi. Romantizmi duymuşsunuzdur. Kendisini, e, romantik ressamlar, e, arasına alsak yeridir. Ama kendisi pek sevmez bu, e, deyimi, tabiri. Hatta romantizmin babası olarak belleni, bellendi, e, Delacroix ama kendisi bunu gerçekten hiç sevmez desem yeri. Delacroix, e, kendisinden azıcık bahsedeyim. Hemen arkadaki resim üzerinden bahsedelim. bin sekiz yüz otuzda, yirmi yedi Temmuz bin sekiz yüz otuzda Fransa'da bir ayaklanma oluyor. Üç günlük bir ayaklanma. Esasında bu ayaklanma, e, işçiler başlatıyor. Daha sonra Burjuva'nın da katıldığı, e, bir büyük bir ayaklanmaya dönüşüyor, bir isyana dönüşüyor. Çünkü neden? Charles on, onuncu Charles ya da, e, kral o zamanlar, e, ve gerçekten işçilerin aleyhine bir takım, e, nasıl denir, zorbalık desem yeridir. Zorbalıklar yapıyor, kanunlar vesaire ve işçilerle başlayan bu ayaklanma akabinde büyük burjuvanın da, e, içinde bulunduğu, e, bir isyana dönüşüyor. Ve bu üç günün, e, ertesinde de tabii ki de Charles, e, tahttan indiriliyor. Louis Philippe'i biliyorsunuz. E, yerine Louis Philippe geçiyor tahta. Resimde, e, dikkatimizi çeken şu, bir saniye, kadını yanına gidebiliyor muyuz?
Evet. Sorry. Yes. Where is... Heh. Eee, dikkati çeken Fransız bayrağını elinde tutmuş bir kadın var. Eee, frik başlığı takmış fark ettiyseniz ve, eee, çok muhkem bir görünüme sahip. Hani belki de oranın en, eee, kendinden emin, ne yaptığını bilen ve niçin orada olduğunun, eee, hakkını veren figürü o. Ve özgürlüğü temsil ediyor, eee, kendisi. Lipe-, Libertas var, eee, Roma'da. Emm, tanrıça, özgürlük tanrıçası. Libertas'tan esinleniyor, esinleniyor, eee, Delacroix bunu icra ederken. Hemen arkada Notre Dame var. Şöyle şuradan göstereceğim, göreceksiniz. Eee, tam bir saniye görünebiliyor mu? Tam görünmüyor. Delacroix esasında bu isyana katılmadı. Yani a-, hatta biz ne zaman bu tabloyu görsek, eee, şey yaparız, hani Fransız devrimiyle iliştiririz, eee, ilintileriz bu tabloyu. Ama zaten Delacroix'ın kendisi de Fransız devriminden sonra doğuyor. bin yedi yüz doksan sekizdi büyük ihtimalle. altmış üçe kadar bir altmış altmış beş yaş yaşıyor. bin sekiz yüz altmış üçe kadar yaşıyor. Kendisi sanat tarihinin rengi seven en renkçi insanlarından. Hatta, eee, Ingres var. Desen, eee, meftunu. Ingres bildiğiniz çatışıyor. Hani fırça, e, savaşı falan çıkacak aralarında. O kadar sert tartışmalar, e, yaşıyorlar. Hemen şu tarafta Osmanlı'yı ilgilendiren ama şu an göremiyorsunuz. Tam arkamda, e, saçımın solunda. Evet, burada, e, Delacroix'ın Sakız Adası katliamı vesaire var. Hepsini zaten çekeceğim sizlere. Umarım her şey yolundadır. Paris yine yağmurlu ve yine yağmurlu ve yine yağmurlu. Burayı çok seviyorum. Burada olmak çok güzel. Umarım her biriniz de gelirsiniz buraya. Daha Mona Lisa'yı görmedim. Yani göreceğim umarım. Ee, onu da siz de görürsünüz. Dün ayrıca Versay'a gittim. Versay'a muhakkak gidin derim. King Louis gelsin aklınıza. on dördüncü Louis. Ee, I am the state diyen, yani devlet benim diyen Louis gelsin. Onun sarayı orası ve gerçekten, e, akı tabii başlarda bir av köşküydü. Sonradan devasa, belki de Avrupa'nın en, e, mutantan sarayına dönüştü orası. Eee, oraya gittim kısacası. Paris'in biraz dışında Versailles, e, kasabasında diyebilirim zaten adını da oradan alıyor. Evet, şimdilik gezmeye ben devam edeceğim. Okey, e, siz zaten göreceksiniz videolarda. Hepinizi sevdiğimi unutmayın. E, bye bye. Ova.
I wanna take you somewhere, so you know I care, but it's so cold out here. I brought daffodils on a pretty string, they don't flower like
<laughs> Metropolitan and here.
On another love, another love. All my tears have been used up on another love, another love. All my tears have been used up on another love, another love. All my tears have been used up.